Ablayı üzmüyoruz, tamam mı? Anlaşırız biz onunla.
Nasıl gidiyor bakalım? Oğlum bak misafir gelmiş, ver şunu Allah'ım, bak sana bir soru soruyor bir insanlarla. O halde bana tek çare bırak. Üzme dedenleri usludur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam? Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim bu kablolar deyince.
Eşek. Ne? Orospu çocuğu.